Four o'clock, four o'clock.
Koyayım.
Ne oldu?
Kapattı diyor ya. Gidip bir konuşalım da. Dur. Koyayım ya. Allah orada kalacağız bu akşam. Dur gel diyor, şöyle diyor. Hello.
Hello, how are you?
Thank you. And you?
Please check the passport.
Okay.
Yeah.
The border is open, right?
Okay, okay, no problem.
Oley.
Passport and card, please. The
Okay. Oley, harika. Turkey.
Turkey.
Yes, Turkey.
He is my friend.
Oh.
All the people are my friend. I like the woman, man, every, everybody. Thank you.
Tamam. Nereye gidiyoruz? Ne güzel.
Kayıtta mıyız? Hindistan'a girdik.
Kayıttayız. Na, şurası Hindistan sınır kapısı. yüz metre ilerimiz, ilerimiz, <laughs> ilerimiz.
İlerimiz, Sınır kapısı
Evet. Gene Türklük yaptık sınır geçişini. üç sınır geçtik. Üçünü de son dakikaya bıraktık. İkisinden en son bir geçtik. Bir tanesinde iki sınır arasında kaldık.
kaldık. Olsun, çok eğlenceliydi ya.
Evet, fena. Gene fena. Evet. Ama bu sefer bizim suçumuz değildi ya. Gerçekten.
Yani yolda çünkü şey vardı, isyan vardı. Yani yangın vardı, isyan vardı.
Yangın vardı. Eskort polis yok dediler. Eskort polisi vardı.
Vardı.
Gene Thank you.
Hello, how are you?
Hello.
Hello. Sabah altıda kalktık sıçayım ve gene şu anda akşam altı. Tam on iki saat oldu.
on iki saattir yardırıyoruz.
Yani üç yüz elli kilometre alabildik sadece. Bunun son üç saati zaten sınırda geçti.
Sınırda geçti aynen.
Yani üçte sınırdaydık. altıda çıktık. Ama müthiş görüntüler oldu. Müthiş. Süper oldu.
Çok iyi.
O efsane törenin ortasından geçtik.
<laughs> Hakikaten ha.
O Instagram'da şey aratacağım ya. Hani bugün orada paylaşım yapanları aratacağım. Bayağı bir insan bizi çekti çünkü.
Aynen, aynen.
Neyse canım. Geldik vallahi Hindistan'a. Tam, evet, tam on dokuz günde geldik hem de.
Hindistan'dayız.
Süper, süper hızlı geldik.
Ve bayağı gezerek geldik.
Ağzına sıçtık. Evet, hayvan gibi yol yaptık.
Yani İran, İran'da bayağı Şiraz'a falan indik yani.
Tabii. Tabii. Tabii on dokuz günde sekiz bin kilometre yol yaptık. Az önce baktım onlara. Ne yaptık diye. Evet, gerçekten efsane yol. Bundan önce on yedi günde yedi bin kilometrelik Türkiye turu yapmıştım.
Çok kaçırdık.
Evet, dört yüz N K'yla. Tabii orada sınır geçişi yok, bir bok yok. Çok daha rahattı. Şimdi on dokuz günde sekiz bin kilometre gerçekten.
Evet tabii. Ve sınır geçiş.
Evet. üç tane son dakika sınır geçişi. Farklı ülkeler. Valla bugün hakikaten gerildik ama yani.
Hadi.
Hani. Ciddi.
Normal.
Evet. Normal.
Sınır mınır.
Sınır mınır. Sin-, sınır sinir oldu.
Allah'tan hava kapalı. Hava kapalı abi. Güneş yok.
Öyle deme. Güneş gözlüğü taktım ya. A-, Antoptik.
Yani. Antoptik.
<laughs>
Hello. Çok seviyorlar bizi ya. İnanılmaz seviyorlar. Pakistan'da ne fotoğraflar var.
Neler neler var. Valla dönünce, dönünce yeter lan diyecek hani. <laughs> Millet. <laughs> Gidelim, gidelim.
Öpüyoruz sizi, gidiyoruz. Hadi güle güle.
Sesler muhteşem.
Hah. Sağdan gidelim biz bence ya.
Tamam. Tamam. Otobüs sana çalıyor, ezerim diyor.
O hep çalıyor bence.
Oh.
O ne ya? Selam abi.
Ha. <laughs> Trafik polisi.
Ben de korna çalacağım artık.
Tabii.
Hatta şöyle gideceğim.
Ha, doğrusu bu zaten. Bak kimse dönüp bakmıyor korna çalıyoruz diye. Çok güzel.
Yok yok.
<laughs> Hadi biraz apaçilik yapalım da reyting olsun. Video izleyin. Ha işte böyle ya. Aferin be, adamsın adam. Huu!
Yavaş. <laughs> Aa durduk.
Durduk lan, polis var herhalde, ondan mı durduk?
Çok iyi.
Aa çevirme var lan, bak görüyor musun? Çevirme var.
Aa. Durmadı oğlum adam.
<laughs> Durmadı.
<laughs> Gülüyor.
<laughs> Polis de gidiyor. <laughs> Çok iyi ya.
Çok durduk ya.
Evet. Polis on da dur diyor, o da durmaz ya.
Bak bak.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan diyor. Abi ne güzel gidiyorlar ya. Takılıyor herkes. Galiba geçiyoruz. Adam çimento taşıyor ya, kaç kilo.
Ne oldu lan iki yüz ellilikler gelemiyorsunuz. Otobüse dikkat. <laughs> Otobüsten insanları almayalım altımıza.
Oo, giderken giderken inip biniyorlar zaten ya. Durmaları yok otobüslerde. Otobüs sadece yavaşlıyor duraklarda.
Sağdan gidecekmişiz biz. Yani
Ya şu yukarı geçemiyor muyuz? İnsanlar geçiyor bak şu köprüden ya. Otobüs girmiş.
sen mi basıyorsun?
Yok yok basmıyorum.
Ha tamam.
Kırmızı yandı, dursak mı?
Devam devam devam.
Aferin, öğrendin sen bu işi.
Devam çünkü sağda trafik duruyordu. Ağzıma girecek hepsi.
Aa. Soldan değil mi biz?
Ee, tamam oradan gidelim.
Sen istersen üstünden geçeceğiz çünkü.
Biz geçen sefer sağdan gitmiştik. Ee, bu da buradan gidelim bakalım.
Tamam bakalım.
Bu bayağı işte Lahor'dan geldiğimiz yol ya.
Hı, evet. Şu karşıya geçeceğiz değil mi biz herhalde abi?
Evet abi.
Yavaş lan. Sağın dikkat.
Gördüm, kırdım önüne. Rikşanın önüne kıracağım bak.
Dur dur sakin.
Tamam. Buradan dönüyorum abi bu dönüşü.
Heh, var mı orada ya?
Var. Sağ mı U dönüşü mü?
Sağ, U dönüş, U dönüş, U dönüş.
Tamam, U dönüş yapıyorum. Tamam. Döndüm.
Gelemiyorum.
<laughs>
Neler yaptım görmen lazım.
Hadi be.
Teyze bakmıyor bile ya.
Hiç umurumda değil ya.
Umurumda değil. Ölürse öyle, çarparsa çarpsın.
Tabii canım. Amca da öyle daldı.
Amca. Oo, çok ters bir yere girdin. Geliyor musun?
Geldim geldim. Şu abi ezeyim geliyorum. Ne, ne özgür bir ülke ya. Herkes kornaya basıyor istediği gibi. <laughs> Hop.
Hindistan'dayız. Ee, aşağı yukarı sekiz bin kilometre yol yaptık şimdiye kadar. Ee, dört bininci kilometreden sonra aşağı yukarı yağ değiştirmiştik. Hatta üç binde. Ee, bir beş bin kullandık motoru. Yağını değiştirmemiz gerekiyordu. Hindistan'da bir servise geldik. Ee, çok ilgilendiler. İşlerini gücünü bıraktılar hemen. Yanımızda zaten İPO'nun yağ ve yağ filtresi vardı. Şimdi onları değiştireceğiz. Onlar da motoru ilk defa görüyorlar burada galiba. Bayağı ilgilendiler. Bayağı da yardımcı oldular sağ olsunlar. Hızlıca yağ yağ filtresini değiştirip Hindistan'ın kuzeyine, dağlara doğru çıkacağız. beş binlerin üzerine çıkacağız. Çok doğru zamanlama oldu yağ ve yağ filtresini değiştirmek. Zaten başka da motorda yapacak bir şey yok. Zincir gerginliği olsun. Hiçbir sıkıntımız yok. Yağı değiştirip tekrar yola devam edeceğiz.
Evet. Yağlarımızı değiştirdik.
Kayıtta mısın yoksa?
Kayıttayım amcacığım. Kayıttayım.
Oh. Vallahi çok kolay oldu tahminimizden.
Valla benim bir tahminim yoktu o yüzden.
Ya benim bir önceki Hindistan deneyimimde bizi hep sikmeye çalıştılar.
<laughs> Çok iyi oldu. E, tabii tabii. Yok işte dediğim
Bu sefer nedense her şey pozitif gidiyor. Tüm yolculuk boyunca neredeyse.
ne güzel.
Vallahi dışarıdan sanki biz ayarlıyor gibi. Biz gitmeden önce aslında gideceğimiz yeri arıyor. Çocuklar gelecek, iyi davranın.
İşte
Parasını biz ödeyeceğiz, onlardan para almayın falan diyorlar sanki. Ben bir şey var anlamadım ama.
Bizim motorlarda takip cihazı falan mı var ya? Sen neredesin göremiyorum ama.
Bir araba arkandayım. İki, iki, iki tuk tuk arkandayım.
Tamam. Tamam, ileride o dönüş yapacağız. Şurada kaçak bir dönüş var abi. Görüyor musun sen beni?
Ha şu an seni görüyorum.
Bak bir ayağa kalkayım. Bak gördün mü?
Seni görüyorum.
Bak, bak, buradan bir bakacağım abi. Geçebilir miyiz?
Yavaş lan. Biz de Hacı Hüsrev çocuğuyuz. Biracı açık ya. yedi yirmi dört. Yavaş dikkat.
Tamam, tamam.
Çapraz girelim.
Tamam. Şöyle şurama girsen de şöyle. Ya.
Ha, dik yap diyor. Dik yap diyor.
Yaparız ya, canın sağ olsun.
Amritsar'da bir ara sokaktayız. Çok açız. Bakalım yeni bir tecrübe olsun. Kaç dakikada midemiz bozulacak diye bakalım. Dün ilk defa gelmiştik Amritsar'a. Ana caddede yine salaş bir yere oturmuştuk ama burası daha ucuz. Mix vegetable falan yiyebilirim.
Chana masala. Okay, wait. What's inside of it? Inside? Uh, it is a... Wait, wait.
Can telefondan bakıyor yemeklerin ne olduğuna.
This. Yes, yes. Nice. Is it uh, hot? Hot? What? Hot. Paneer neydi? Ha, paneerler abi. Peynir.
Peynir, tamam.
O zaten onu anlayalım artık.
Dün de yemiştik, tamam.
Evet. Onlar mesela paneer burci, paneer butter masala diyor mesela.
Tamam. Peynirli, tereyağlı.
Peynir, tereyağı, masala da nohut.
Tamam. Yes, yes. Tamam. Yeriz ya. Şimdi en sevdiğimiz şey geliyor. Tereyağlı ekmek. Neydi adı söyle. Unuttum yine.
Butter naan.
Hah, hah, hah.
dört yüz seksen. Süper. Çok iyi. dört yüz seksen ne kadar onu da söyleyeyim. Aşağı yukarı yedi buçuk dolar.
Oha.
Şu sağa doğru geçiyorum Can.
Oldu valla. Amritsar'dayız tabii ki, evet.
Amritsar sokaklarındayız.
Gelir gelmez hayvan gibi yedik böyle. Şiştik, resmen şiştim.
Ve bitiremedik.
Bakar mısın? Vay, evet, bitiremedik, evet.
Bitiremedik. Abi vegetable nuggets'a küçücük gelecek dedi. Small pieces dedi.
Evet.
Bu mu la small pieces?
Evet. Hakikaten yani İran güzeldi ama Pakistan'dan sonra Hindistan'a gelmek bu kadar mutlu edeceğini tahmin etmezdim beni ya. Burası da pis, boktan, leş aslında.
Ama güzel ya. Vallahi.
İnsan var bir defa sokakta ya, meydan var.
Evet abi.
Yani Pakistan aynen Afganistan, hiçbir farkı yok.
Evet. Amritsar'dan çıkıyoruz. Çok nemli ya. Biraz hakikaten kuzeye gitmek lazım yani.
Biraz gitmek lazım. Biz şimdi en kuzeye gittiğimiz için biraz bok çıkacak.
Aynen.
Toprak kaymaları, yol kapanmaları, sırılsıklam olmalar.
Yani. Hayırlısı.
Evet, yol lastiğiyle biraz eğleneceğiz. Ya Amritsar'da yatsa mıydık diyeceğiz bak yani, bu videoyu şey yaparız. Bir kahve içseydik ya sabah, niye akıl edemedik ya?
Ya aklıma geldi de abi, bilmiyorum, daha fazla geç kalmayalım.
Aa, Allah.
Artık giyindik miyindik, terledik.
Ha, ha, o da öyle. O, keşke kalktığımızda bir tane içseydik. Dikkat et sana, dikkat et, aynen çarpmak üzere.
Şimdi nereye gidiyoruz? Rotamız nasıl? Biraz ondan bahsedelim bence.
Bahsedin. Valla Pakistan çok çalışmamıştık. Zaten bir tane yol var diye. Ama Hindistan'da görecek o kadar yer var ki seçmek zor oluyor. Biz kuzeyini seçelim dedik. Bu meşhur Kardunga geçidi var. Son yıllarda meşhur oldu aslında. Himalayaların karayoluyla geçilen en yüksek geçidi diyorlar.
Oraya gideceğiz.
Gerçi, gerçi bir yer daha vardı galiba benim bildiğim kadarıyla kuzeybatıda. Şimdi ismini unuttum ama. Oranın yolu tamamen kapalı oluyor. Ancak çok offroad lastikleriyle belki gidebilir. Şimdi Kardunga'ya gidiyoruz. Orada saat yönünden döneceğiz. Bir yuvarlak çiziliyor.
Önce Jammu, sonra Srinigar, Kargil üzerinden Leh yapacağız. Khardungla'ya çıkacağız, ineceğiz. Leh'ten eğer yol açıksa, şu anda kapalıymış toprak kaymasından, Manali'ye ineceğiz. Manali'den Rishikesh, Varanasi ve Nepal. Yani bunu yapmak için iki hafta süre ayırdık. Rahat rahat yapabiliyor olması lazım. Eğer bir hafta toprak kaymasından dolayı yolun açılması beklemezsek tabii.
Evet, yani her şey düzgün giderse.
Şunu bir gösterge bir gösterebilir miyim izninle Cancım?
Ne o?
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ve çok güzel bir yerde oldu bu kilometre.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Gelme, gelme. İki motoruz. Bir. Bekle, bekle. Hakikaten vallahi ya. Yuh, bir sen eksik.
Ben el sallıyorum artık onlara.
Evet, yaş- yaşıyor musun?
Yaşıyorum.
Oh.
Dün çok güzel yağmur yağmış. Bayağı bir yol çökmüş. Buradaki en büyük sıkıntı yol çökünce mecburen kilitleniyorsun. İş makinesi eğer açamazsa saatlerce geri dönüyorsun. Galiba ileride yol artık çökmüş.